Herkese selamlar dostlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün uzun bir aradan sonra Cristiano Ronaldo geldi arkadaşlar. Ona bakacağız, onu inceleyeceğiz. Hatta top açılımı da yapacağız arkadaşlar. Şöyle diğer kartlara da bakalım kimler gelmiş Potvi'ye. Güzel kart varsa açarız, isteriz. Direkt Ronaldo gelmiş zaten. Ronaldo'nun özellikleri işte. Zaten kendisini bayağı bir Konami düşürmüştü. Biraz daha diğer kartlarına baktım. Biraz daha iyi kafası, bir de pas özellikleri daha iyi gibi duruyor Ronaldo'nun. Tabi yorumlara yazın hangisi daha iyi, hangi kart daha iyi diye arkadaşlar. Szoboszlai, bu kim lan? Szoboszlai diye bir futbolcu. Şunun özelliklerine bakalım. Sağ ayaklı, yaratıcı oyun kurucu, solda oynuyor. Şöyle özelliklerine bakalım. Top kontrolü, top sürmesi yani iyi. Alçaktan pası iyi. Yüksekten pası 80'in üzeri iyi. Duran top 90. Mükemmel. Falsosu 89 arkadaşlar. Mükemmel. Bakalım hızlanması, hızı şut gücü 90. Diğer özellikleri ne? Çift vuruşu var. İyi. Bilek hareketi, Marsilya dönüşü, taban kontrolü, dalan şutu varmış. Uzun mesafeden şut çekmesi varmış. Tek pası var, ara pası var mı? Var. Yerine ortası var. Size bir şey diyeyim mi? Bu adam da iyi gibi ha. Bu adamı çıkartıp bir denemem lazım. Declan Rice var. Zaten bunun kartı var bende. İngiltere kartı vardı. Bunu istemem. Gelmesin. Schulterberg. Hücumcu defans. Nasıl lan bu adam acaba? Alıp kullanıp denemek lazım bunları. Konate gelmiş. Lukaku gelmiş. Lukaku'ya şöyle bir bakayım. Lukaku'nun kafası nasıl 82 la? Başka güzel kaleci gelmiş. Sağ kanat McTominay gelmiş. Sabitzer gelmiş. Sabitzer'i merak ettim. Adam her yerde oynuyor lan. Forvet morvet. Hızı düşük. Şut gücü iyi. Dengesi iyi. Dayanıklılığı iyi. Pas özellikleri işte. Başka Sabitzer var mı? Onlara da bakmak lazım. Her neyse şöyle bir top açılımı yapalım. Hadi Ronaldo'ya tek atalım. Ronaldo gel baba. Cristiano Ronaldo. Hadi bismillah. Şöyle.
Çıkarsa ne ala. Çıkmazsa söverim. Haydi Ronaldo, Cristiano, Ronaldo, Ronaldo. Hadi Portekiz. 5 yıldız. Hadi Portekiz. Tek attım lan. Lan Ronaldo'ya tek attım. Adamsın Ronaldo. Ben başka top açmam buradan. Potvi'den. Zaten Ronaldo için açacaktım. Ronaldo'yu çıkartıp bırakacaktım. Ronaldo geldi. Şanslıyım ha. Bu top açılımından şanslıyım. Şuna bakalım. Şuradan da bir Casemiro gelir mi be? Bir tane Casemiro açayım. Gelirse gelir, gelmezse gelmez. Ve Ronaldo'yu deneyelim, maça geçelim. Kadro kuralım bir de A seviye. Kondisyonu iyi olan futbolculardan. Hadi bir Casemiro da gelirse burada şık olur be. Lig 1'den geldi. Çöp. Geç. Kim bu? Embolo geldi lan. Aslında Embolo'yu da denemek lazım ya. Nasıl acaba? Ve takımımızı alalım Ronaldo'yu bakalım. Şöyle dizilişimizi değiştirelim. 4-1-2-3. Oğlum şeyi yap ya. Oyun listesi. Bakalım. Aa, herkes C gelmiş bu hafta. Ha. Anladım abi. Tamamdır. Oyun yine bize nanik yaptı. O zaman Ronaldo nerede? Ronaldo'yu şöyle Benzema yerine alalım. Son'u alalım. Haaland yerine. Kostić dursun orada. Kvala da dursun. Sané'yi alabiliriz. Leroy Sané nerede? Şu Neymar'ı alalım lan. Neymar'ı deneyeyim biraz daha. Ronaldo da var. Paket Ronaldo. Kunde mi? Bastoni mi? Bastoni nerede ya? Bastoni'yi kullanacağım. Kunde yerine. Rafael Leao'yu bayağıdır kullanmıyorum aslında. Leao'yu mu kullansam ya? Leao kullanacağım lan.
Bastoni de burada. Bastoni'yi kullanacağım. Bu şey. Bu maçlık. Şöyle iyi gibi. Ronaldo'yu alalım bakalım kaç oluyor Ronaldo. 99 oluyor Ronaldo. Güzel. Ama adam şey geliyor ya. Yükselişte gelecek mi bakalım. Aslında Di Maria'yı da bir çeksem mi ya? Neyse iyi böyle. Kurduk kadromuzu. Bir maça girelim. Direkt tek attım lan. Direkt tek attım oğlum adama. Galatasaraylı kardeşimiz geldi. Benim takım da Galatasaray'mış lan. Onu bir değiştireyim. Bakalım Ronaldo. Oho, Ronaldo çıkışta geldi. Güzel. Başka Kıvala gelmiş. Kıvala Kıvala Kıvala. Neymar'ı oynatacağım. Böyle oynayayım. Rakip kadroya da bakalım. Rakip. Rakip de güzel. Güzel kadro. Puyol muyol. Bakalım Ronaldo ne yapacak? Kaybolacak mı? Yoksa etkili oynayacak mı?
Hello everybody and welcome to today's match.
Şöyle sesi biraz kısayım. Hadi Ronaldo'yu kaçıralım bakalım. Ronaldo kaçtı. Ronaldo ilk golüne yaklaştı mı? Kalecinin üstüne vurduk. Cristiano Ronaldo Portekiz milli takımında harika goller atmış. Bayağı bir gol atmış ya. Şunu ön direğe Ronaldo alabilir miyiz ya? Koulibaly değil de Ronaldo almak istiyorum. Ronaldo'yu açacağım ben. Heh, bak Ronaldo, Koulibaly gidiyor. Ronaldo'yu açar mısın? Ronaldo dedim ama Neymar'a gitti. Kylian Mbappe şimdi. Mbappe aşağıda bomboş. Muhammed Salah. Oy, çok güzel pas attı. Allah, kaptırdık. Bastoni. Oy. Oyun bir kafayı yedi. Tamam, ben de sakin. Oy, çalıma bak. Oğlum atsana pası.
Ronaldo kaçar mı? Ronaldo 1-0. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Orada bir oyun saçmaladı ya. Yani oyun hatasından attım biraz ama olsun. Şimdi Mbappe. Kante. Top bende mi? Evet. Ronaldo tek tap. Tek tap. Allah, Salah fena pas ama top out'a gitti. Güzel güzel. Bu arada abone olmayı unutmayın dostlar. Videolar devam edecek. Ronaldo kaçıyor gibi ama ben Ronaldo yapmıştım. Neyse. Ronaldo'ya bir çift pres geldi orada. Öldük. Helal. Rakip tek toplarla geliyor. Messi. Oğlum Messi. Yine oyun saçmalıyor arkadaşlar. Yine bir oyuna bir şeyler yapmış bu Konami. İnternetim iyi, her şeyim iyi. Adamın da iyi bence. Ama offside yok mu? Onun auto vurdu lan. Ya oyun saçmalıyor şu an. Ronaldo. Potwi Ronaldo'ya tek attım be. Hadi Ronaldo'ya kes bakayım. Ronaldo. Kayma lan kayma. Kırmızı yiyeceğiz şimdi. Lampard. Messi. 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 İçeri dalıyor. Lan ne oluyor? Çıldıracağım ya. Vallahi çıldıracağım bu oyunlar. James aldık. Tamam güzel. Ben de. Çıldıracağım ya. Bak tek top özelliği var adamın. Pasa basıyoruz ama pas atmıyor oyun. Mükemmelsin oyun ya. Yukarısı boş.
2 added minutes has been indicated.
Eyvah fena kaçırdı.
Orada bence falso vururdum ya. İlk yarı 1-0 bitti ama bence rakip daha iyi oynadı gibi. Rakip daha çok geldi bence. Devam abi. Mbappe ile rakip geliyor. Güzel paslaşıyor. Orada Messi kaptı. Tamam, top bende. Kıvala. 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 Orada Ronaldo neredeydi baba? Lampard. Yukarıda bir boşluk gördüm ben orada. Atmadı ona. Rakip sakin oynuyor. Çok güzel. Ama lan Ronaldo. Helal.
The attendance for this match was 70,987.
Lan oğlum. Rakip tamamen top çeviriyor. Şöyle havadan. Güzel. Messi. Ah be, Ronaldo'ya gelmedi. Hiçbir şey yok. Ronaldo, ah be, fiziğini koy be Ronaldo. Korner. Korner benim. Ya oyun her perşembe kafayı yiyor arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz ya. Oyuncu değişikliği dedi. Ronaldo yorulmuş gibi ama çıkarmayacağım. Ronaldo'nun zaten bugün Ronaldo'nun günü. Leao'yu alayım lan. Leao oynasın. Ward-Prowse gel.
Substitution on the field.
Ortayı kim açıyor?
Number 22, Neymar.
Heh, tamam. Xavi ile Ronaldo'ya doğru.
Number 9, Lionel Messi.
Ward-Prowse geldi ya. Tchouaméni.
Number 77.
Eyvah.
Number 12.
Rakip çıktı mı?
Coming on the field, Number 8, Xavi.
Çıkamadı. Lan Mane.
Number 10, Rodrigo de Paul. Number 15.
Ronaldo. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Orada iyi kaçırdım adamı. Tek pas yapıp iyi kaçırdım adamı valla. Durum 2-0. Ronaldo. Vallahi zımba gibi yapıştırıyor. Çıkartan varsa helal olsun. Rakip iyi paslaşıyor ama. Oğlum o nasıl pas lan? Ya yedim gole bak ya. Güzel. Ya Leo. Yukarısı boş. Mane sane Mane. Baba nereye atıyor? Güzel bende. Nah bende. Abi oyunun hareketleri kıl ya.
There will be 3 minutes added time.
Dybala. Ya aslında bu adam niye ben salmadım ki ya? Faul. Rakibin son hata. Bakalım gol atacak mı? Bıraktım lan. Bıraktım, atabilecek mi? Hadi bakayım. Ne yapacak? Çok merak ediyorum. <laughs> Sapladı lan. <laughs> Güzel sapladı. Abi Haaland fena güzel gol attı. Şimdi klasman 2'deydi ya. Şey olmasın puanı. Bakayım süre verirse kendi kaleme atacağım.
The goal scorer for Galatasaray,
Bence vermeyecek gibi.
number 23, Erling Haaland.
Keşke verseydi. Güzel maçtı arkadaşlar. Rakibimiz inşallah klasman 1'e çıkar kendisi. Güzel paslaşıyor. Güzel pas yapıyor. Zaten top oynamadan belli. Oyuncu derecelerine bakayım.
And now, to all members of the crowd, I'd like to ask you to join me in wishing our birthday boy a very special birthday.
Ronaldo maçın adamı ya. Ronaldo maçın adamı seçilmiş arkadaşlar. Cristiano Ronaldo bu şekildeydi dostlarım. Tek attık Ronaldo'ya. Güzel oldu. 10 puan sildi lan bizden de. Tek attık. Güzel oldu Ronaldo'ya. Çok kısa bir top açılımı oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.